Geliyor mu acaba? Şimdi ben bunu merak ediyorum. Her neyse, sesim umarım geliyordur. Şimdi ben Brawl Stars oynamaya başlıyorum hepinizle beraber. Evet. Oyunumuz giriyor. Şimdi ben öncelikle oyunun sesini biraz kısacağım. Tamam, ben Knockout oynayacağım şimdi. Ay, ne oluyor ya? Tamam, şimdi <laughs> Poco ile görevimiz varmış. Alalım. Evet, şimdi kostüm.
Feel the power of music.
Neyse. Dur. Ay, yeni kostüm gelmiş. Bu kim be? A, tövbe. Poco bu mu? Ay, Poco'nun gerçek yüzü buysa ağlarım. Çok çirkin. <laughs> Tüm tatlılığı gitmiş yani. Ekran kalitesi umarım. Aha, karşı tarafta Barley var. Marley. Her neyse, başlayalım bakalım. Chucky var. Chucky'ydi değil mi bunun adı?
Still friends.
Evet, bu turu kazandık şimdi. Evet, hadi bakalım. Chucky iyi oynuyor. Chucky miydi ya? Unutmadım da. Tara, hadi oyna.
Turning it up to 11.
Ay, tamam tamam, ondan kurtulduk. Peki, tamam. Güzel güzel, tamam. Şimdi Barley'nin yerini bulmam lazım benim. Ay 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 ay. Of. Evet, hadi bakalım. Merhaba canım. Nasılsın? Hoppala. Evet, kazandık. Evet, bu turu kazandık arkadaşlar.
Ay, kazandık. Tamam, benim görevim neymiş? Ben buna bakayım. 1000, o, hayır, 100.000 hasar verme. Tamam. Ya Poco'yla çok hasar verilmiyor ama. <laughs> Bir tane şey görevim kalmış. Çift hesaplaşma. Onu bir oynayayım. Daha sonra tek hesaplaşma oynayacağım zaten. Evet. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar chat açık. Şey yani VS atmak isteyen falan varsa yazabilir. Gerçi şu an yayında kimse yok ama neyse. Yukarı yukarı. Adres var. Hayır ya. Uf uf uf. Hayır hayır, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölme, sakın ölme. <laughs> Hayır ya. Of, dakika hayır. Gol bir ya cidden. Yok, ben knockout oynayacağım. Görev falan da yapmayacağım. Bu arada Barley bence kesinlikle şey... Aa, bu ne? Neden saat var üzerinde? Ha, teklif var çünkü. Ay, şimdi hatırladım ya. Bu arada Barley main'im ben. Main'im Barley. Evet. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hashtag I'm so gonna.
It's been lovely.
Hashtag I'm so
Yes, öldürdüm.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yaklaşmayın yakarım. Yaklaşmayın yakarım. Yakarım. Ay. Hadi be, hadi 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 hadi. Oh, aldık onu da, tamamdır. Sen hayırdır, sen kimin takım arkadaşına şekil şukul yapıyorsun lan? Evet, işte bu kadar.
Kazandık. Evet, biraz önce kaybettiğim kupaları kazandım. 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 Ulan ben kazandım. Kazandım. <laughs> Neyse ya. Tamam, şimdi Piper alacağım. Bu arada ben şu kostümü çok istiyorum. Ciddi söylüyorum ki indirime girerse direkt alırım. Brawl Stars duy sesimi. Eğer bunu şey yaparsan, eğer bunu 39 kupa indirim yaparsan alırım.
Sugar and spice.
<laughs> Tamam. Ama bu çok çirkin ya.
This ain't my first rodeo.
Bir şey diyeceğim, ben bunu aşırı çirkin buluyorum. Bunu sevmeyen bir tek ben miyim ya? Çok çirkin. Çok çirkin. Asla hak etmiyor parayı.
This ain't my first rodeo.
Ben bunu da sevmiyorum açıkçası yani. İndirime girse belki alırım. Belki. Bu da çok çirkin.
I'm sugar and spice.
Piper'ın tek güzel kostümü bu bu arada. Bunu da öylesine almıştım işte. Kostüm olsun diye.
Sugar and spice.
Ben Piper sevmiyorum zaten ama. Evet. Hadi bakalım. Bakalım hadi bakalım. Evet, karşı tarafta bir Brawl Pass sahibi var.
This ain't my first rodeo.
Ama biz ne yapacağız? Onu böyle zortin geleceğiz. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 kuzum. Gel gel kuzum gel. Gel gel çekil.
People can
<laughs> Biraz ben şey oldum. Biraz fazla mı iddialı konuştum ya? Oo hayır, Zortingen ettik bile. Evet, Zortingen part 1. <laughs> Hayır hayır. Ölme ölme. Ölme. Ölme bak, ölme ölme. Bak. Geliyor bak. Ölme ölme, tamam mı? Güzel çiçek. Ah, yerim ben seni Jackie. Yok yemem. Demirden oluşuyorsun ya. Baksana kostüme, neyse. Her neyse. Çok konuştum gibi geldi. Gel bakalım buraya. Maymun. Habeş maymunu. <laughs> Kazandık. Evet. Brawl Pass alınca pro olunmuyormuş, gördük.
This ain't my first rodeo.
Gördük. Gayet açıklayıcı oldu bence. Teşekkür ederim. Ay 100 kupa sonra da şey kasacağım, şey alacağım. 12 500. Sonraki rütbeye ne kadar kaldı? Ha. O 20 bin de ayrı bir rütbe mi? Hayır. 20 bin de ayrı bir rütbe değil. Bir saniye, 20 dur. Peki bir şey soracağım. Oraya bak. 15 bin.
Ben şu an 12.000'deyim. Evet. 15.000 olunca gizemli hediye veriyor. 15.000'i almam lazım. Evet, şimdi şey yapalım.
Come get it.
Come get it. <laughs> Ben böyle oyundayken eğer oyunumu videoya falan alıyorsam çok konuşuyorum. Aşırı derecede konuşuyorum yani. Öyle böyle değil. Aşırı üst level konuşuyorum. Şu an bile çok konuştum.
I'm sugar and spice.
Neyse. Ay, iki kişi izliyor. Hoş geldiniz bu arada. Yayına like atarsanız çok sevineceğim. Eğer vs atmak isteyen falan varsa yazabilir. Chatten. ID'mi veririm. Ay yani şey işte takım kodunu veririm. Kazandık. Evet. Gelmek isteyen varsa yazabilir ve merhaba. Merhaba. Eğer takıma katılmak isteyen veya şey vs atmak isteyen varsa söyleyebilir bu arada. Like attığınız için de çok teşekkür ederim bu arada. Beni desteklediğiniz için. Sesim geliyor bu arada, değil mi? Sesim umarım geliyordur şu anda. Umarım geliyordur. Geliyorsa geliyor yazarsanız çok sevineceğim bu arada.
This ain't my first rodeo.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Şu ekrandaki şey gitse aslında çok güzel olacak. Heh, gitti. Merhaba Poco. Bak, Poco, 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 Poco.
You're welcome.
Gel canım. What color is the sky and your moon and your moon? The color is red on your moon and your moon. You step my shoes on your moon and your moon. The step on your head on your moon and your moon. Yes, kazandık. Kazandık. Kimse de izlemiyor işte. Lütfen, kimse izlemiyor. Of, neyse.
I'm sugar and spice.
Olsun be arkadaşlar. Biz de bu YouTube'a yani o kadar abone olduk.
Give me some sugar.
Give me some sugar.
I'm sugar and spice.
Evet işte görüyorsunuz. Bizi yenmeye çalışıyorlar. <laughs> Anca <laughs> çalışırlar zaten. Yenemezler. Bizi yenemezler. Biz yenilmeziz. Gördünüz mü şimdiden 3'e 1 kaldı bile. Merhaba canım benim. Nasılsın canım benim? Aldık seni canım benim. Evet. Arkadaşlar takıma katılmak isteyen varsa yazabilir. İyi oynadığını iddia ediyorsa eğer. Ya kupa kasabiliriz. Yani bakıyorum şu an chat'e. Şimdi hayatına şokunu yaşatacağım Carl'a. Ve o bana şekil şukul yaparken Allah yapamadım. Ulti atacak zamanı bulamadım. Tutturamadım zamanı. 3 kişi olduk. Hoş geldiniz. Hadi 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 hadi. Kazandık. Kazandık. Evet. Sesim şu an geliyor mu?
This ain't my first rodeo.
Ses var mı? Ses var mı? Ses var mı arkadaşlar? Ay ses varsa var yazın lütfen. Şu anda ben bilmiyorum var mı yok mu? Arkadaşlar. Dur soracağım <laughs> şimdi. Dur. Allah. Ses var mı? Ses var mı arkadaşlar? Ses var mı? Lütfen söyleyin. Allah aşkına. Ses var mı? Birisi yazsın. Ses var mı yok mu? Şu an kimse yazmıyor. Neyse o da çıktı. Peki.
Come get it.
Kimse izlemiyor ama olsun, biz bu hayatta tek başımıza da savaşırız. <laughs> Bu espriyi yapmasam olmazdı ya bu arada cidden ya. Öldüm. Of. Of, öldürdüler beni. Yine kimse izlemiyor zaten. Evet. Bu arada bunu ben YouTube'a yüklediğimde ses var mı yok mu kontrol edeceğim. Gerçekten umarım ses vardır. Hayır, sıyırdı ya. Oh oh, canıma değsin. Canıma değsin. Canıma değsin. Şükür öldü ya. Merhaba canım benim. Merhaba. Sen çalılıklara girmeye falan mı çalışıyorsun ya? Ay yani hani sen ne oluyor? Ne ayak sen ya? Girdin gerçi <laughs> ama. Neyse, kazandık tur sonuç olarak ve hoş geldin kim geldiyse canlı yayına. Evet arkadaşlar, güzel kupa kasıyoruz. Ben şu anda hedefim 1200-500. Yani şu anda canlı yayın durumuna bakamamam şaka mı? Ekran dokunmatiğe <laughs> gitti. Pekala bekliyorum. Heh. Dokunmatik geldi. Evet. Takıma katılmak isteyen falan varsa söyleyebilir. Ay bekle. Chat açık arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Sugar.
Ah. Ne var be? Ne ateş ediyorsun?
I'm sugar and spice.
Seni salak şey. Ne oldu? Beni vuramadın mı? Yazık oldu. Yazık oldu. <laughs> Beni vuramıyorsun. Yay.
I'm sugar and spice.
Bu turdan sonra yayını kapatıyorum bu arada. Allah beni tekte aldı ya. Bakayım şu anda ikinci turdayız. İnşallah kazanırız zaten. İşim var. Hadi hadi hadi. Yes. Kazanacağız gibi geliyor. İnşallah. İnşallah kazanacağız. Birinci olacağız.
İzleyen o kişiye de teşekkür ediyorum. Beni izlediğin için, canlı yayınımı izlediğin için. Ay hadi ya. Bir an önce kazanacaksak kazanalım. Kaybedeceksek kaybedelim ama kazanalım. Böyle inşallah ses vardır. Çünkü bir önceki yayınımda ses yoktu yani. Bu arada Rico gidecek. Gidecek. Net. Evet. Kazandık arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben yayını şu an kapatmak durumunda kalıyorum. Ve hedefimize ulaşamadık. Olsun, belki akşam yayını tekrar açarım. İzlediğiniz için sağ olun yayınımı. Evet, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Ay tam kapatıyorum. 4 kişi izliyor ya. Arkadaşlar ben yayını kapatmak zorundayım. Akşam da yayın yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Akşam tekrar bir yayın yapacağım büyük ihtimalle. Görüşürüz. Öptüm sizi.